Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir menü hazırlayacağım. Benim olanlar benden, gerisi sizden arkadaşlar. Dünden birazcık pilavım kaldı. Onun yanına bir karnıyarık yapacağım. Bir de e, pirinçli yayla çorbası yapacağım. Çok güzel oluyor ikisi de. İnşallah beğenerek yapar ve yersiniz. Şimdi tarifime geçeyim. Evet arkadaşlar, yüz elli gram kadar dana kıyma var. Çok yağlı değil. Onun için içine bir iki yemek kaşığı kadar bir sıvı yağ koydum. Kıymamı bir taraftan karnıyarık için kavurmaya bırakacağım. Altını kıstım, öteki işlerim olasıya kadar. Şöyle kıymamı yüz elli gram kadar bir kıyma. Devir idare değerli. Yarım kilodan yapamayacağız arkadaşlar. Onun için az kıyma. O orada kavruluyor. Patlıcanlarımı kızartmak için sıvı yağı koydum. Burada da bir bardak pirincimi yıkadım. Yayla çorbası için kaynamaya bıraktım arkadaşlar. Ee, burada da e, şimdi yapacağız karnıyarıklarımı kızartacağız. Patlıcanlarım daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar bir sok, e, bir kaba su koydum. Artık idare edin. Bir tatlı kaşığı tuzunu attım. Bunun içine şöyle çok güzel patlıcanlarımı arkadaşlar seçtim pazardan. Tazecik tazecik aldım. Şöyle şöyle patlıcanlarımı şöyle pijama dediğimiz şekilde çizgi çizgi soyuyoruz. Böyle biz kafalı çok seviyoruz arkadaşlar ve ben hiç çizik mizik atmıyorum. Asla çizik atmıyorum. Şöyle kenarlarına kuyruk kısmını alıyorum. Bazen bunlar dikenli oluyor. Onları da şöyle şöyle yapıyorum. Arkadaşlar hepsi olmaz. Bazı patlıcanlar dikenli olur. Onların da orasını sıyırıyorum. Şöyle çizgi şekilde çizgi çizgi patlıcanlarımızı soyuyoruz. Şöyle bir tane daha yapıp sonra hepsini ben yaparım arkadaşlar. Şöyle biz kafalı yapıyoruz. Şöyle eğer ki bunların da tüyleri ya da dikenleri olursa alın, sıyırın yani. Şöyle çizgi biçiminde. Ben dediğim gibi hiç çizik atmıyorum. Bunu böyle doğrudan kızartacağım arkadaşlar. Tabii ki kızartırken göstereceğim. Evet, kıymam kavruluyor arkadaşlar. Altını birazcık açacağım artık. Çünkü neden? Patlıcanlarımı soydum. Şöyle altını açtım. Fatoş'un çarşı pazarı karıştı yine arkadaşlar. Çünkü hepsini iftara yetiştireceğim için sıcak sıcak seviyoruz bir de. Arkadaşlar şöyle pirincim yavaş yavaş kaynamaya başlarken beraber şöyle bir çay kaşığı kadar bir tuz attım. Pirinçte tuzumuz olsun diyerekten. Burada da patlıcanlarımı ben tekrar tuzlu sudaydı ya. Tuzlu sudan çıkardım, yıkadım. Tekrar tuz attım arkadaşlar. Şimdi yağımın içine koyuyorum. yedi tane patlıcan arkadaşlar. Yarım kiloya yakın, yarım kilodan da fazla da olabilir ama yarım kilo kadar. Böyle bunları ben hiç çizik atmadım. Bütün bütün kızartıyorum arkadaşlar. Şöyle kıymamın altını açtım. Biraz şöyle kendine geldi. Şunu şöyle çekelim.
Şöyle hemen bir sönsün. Soğanlarım hazır. İki tane orta boy soğan doğradım arkadaşlar. Şimdi onunla beraber tekrar soteleyeceğim. Şöyle hızlı hızlı. Zaten kıyma hemen kendini söndürür. Rengi döner. Şöyle kendini hemen. İlk ben kıymayı kavuranlardan her zaman söylüyorum. Bazısı soğanı alttan kavurur. Bazısı ben gibi kıymayı kavurur. Ben alttan şu et kokusunu acık alsın diyerekten kıymamı alttan kavuruyorum. Şöyle bakın. Şöyle hızlı hızlı hemen altı kısıkta açtım altını. Hızlı hızlı hemen kavuruyorum. Evet, bir beş dakika kavurduktan sonra iki tane orta boy soğanımı küp küp doğradım arkadaşlar. Eskiden olsaydı yarım kilo kıymaya kullanırdık. Bir tane soğan koyardık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ne diyelim, hayatın şartları diyelim. Ha, Allah yine bugünümüze şükür olsun. Bunu da alabilip yiyebiliyoruz. Dediğim gibi bir kilo kıyma aldım. dörde beşe böldüm. Hatta beşe böldüm. dört bile değil. Böyle az az çıkarıp yemek yapacağız artık Ramazan boyunca. Şöyle bu kavrulacak arkadaşlar. Burada şunu da kavur başladık kendine gelmeye. Pirinçlerim doluyor. Geldim. Evet arkadaşlar, bir kaşık dolu dolu un koydum. Şöyle tek tek ölçeyim. bir, ikiden fazla üç oldu. Şöyle yayla çorbasının yoğurdu fazla olacak. üç oldu. Şöyle dört. Şöyle biraz da suyu var arkadaşlar. iki yemek kaşığı kadar da suyunu koydum. Hatta bir kaşık daha koydum. beş kaşık oldu. beş kaşık yoğurdu. beş kaşık yoğurt koydum arkadaşlar. iki kaşık da suyunu koydum. bir yemek kaşığı un koydum. Bir yumurtanın sarısını koyacağız arkadaşlar. Bir yumurtanın sarısı. Yarım tatlı kaşığı tuz attım. Yayla çorbasının sosunu yapıyoruz arkadaşlar. Bugün çarşı pazar karıştı. Tek tek gitmeye çalışıyorum. Şöyle bir tane bütün limon sıkacağım arkadaşlar. Terbiyemiz için. İyi ki bu aparatı almışım. Çok mutluyum. Çoğu ürünleri alıp alıp koyardım bir köşeye ama bundan çok mutluyum. Şöyle.
Şu kaşığımı da alayım. Ve bunu çırpacağız arkadaşlar. Yemeklerim de ocakta kendi kendine oluyor. Bir yumurtanın sarısı, bir kaşık dolu dolu un, beş altı kaşık yoğurt, iki kaşık da yoğurdun suyunu koyduk. Bir limon sıktık bütün. Tuz attık. Terbiye olarak geçiyor arkadaşlar ama yoğurt çorbası olduğu için yoğurdu fazla oluyor. Ben normal sert yoğurt, tava yoğurdu kullandım. Süzme yoğurttan da olur, normal yoğurttan da olur. O zaman suyunu koymayın normal yoğurttan. Süzme yoğurtuna çok az bir su ekleyebilirsiniz. Evinizde hangisi varsa. Bunu artık iyice çırpacağız arkadaşlar. Evet, kıymam soğanla bir on dakika ben terbiyeyi yaparken arkadaşlar şöyle kavruldu. Bunun içine bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı toz biber, tatlı toz biber koydum. Sonra burada sosum var arkadaşlar. Yazdan yaptığım domates sosu. Bir su bardağından fazla da Allah şöyle bir domates, bir su bardağından fazla da, yani bu şeyinize göre, benim bu yapacağım ölçüye göre ayarlıyorum arkadaşlar. Yarım yemek kaşığı kırmızı biber koydum. Domates sosu koydum. Domates e, salçası koydum. Şöyle kavurup gideceğiz artık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüre döndüre patlıcanlarımı şöyle kızarttım. Ben fırına vermeyeceğim arkadaşlar. E, tencerede yapacağım karnıyarıklarımı. Fırınımı açmayacağım. Bu, bu kadar için fırını açamayacağım. Böyle tencerede de olur yani. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Son iki tanem kaldı. Onları da koydum. Burada pirinçlerim pişiyor. Burada da birazcık sosum kavrulacak. Domates sosu, soğan, kıyma. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Herkes hakkını helal etsin. Arkadaşlar ya dün şey yapmışım. Hem konuşayım hem işimi yapayım. Pilavın tadına bakıvermişim. Hemen fark ettim ama e, iş işten geçti artık, Allah günah yazmasın. E, iki tane arkadaş ya da üç tanesi <laughs> fark etmiş. Dedim ki vallahi gitti yani. Normal böyle hem konuştuğum için hem de iş yetiştirdiğim için. Bir de dün temizliğim vardı. Nereye yetişeceğimi bilemiyorum tabi bazen. Gitti artık, Allah günah yazmasın. Çünkü Allah'ım affedicidir. Affetsin. Evet arkadaşlar, bayağı sosum kavruldu. Yan, e, bir tatlı kaşıktan az, yarım tatlı kaşığı kadar karabiber attım. Sosumun içine, karnıyarık sosumun içine şöyle karıştırıyoruz. Güzelcik olsun arkadaşlar. Özdeşe özdeşe. Şurada da son karnıyarık patlıcanlarımı da kızarttım. Tehlikeli işler yapmayalım.
Şöyle kenarına yağımı aldım. Artık idare edeceğiz arkadaşlar. Şimdi pirinçlerim kaynamaya başladı. Karnıyarığımın içine sarımsağını doğruyorum arkadaşlar. Bol sarımsak doğruyorum. Çünkü sarımsaklı çok güzel oluyor. Bu arada bizim ev hali bitmez. Oğlan kalktı işe gitti. Öteki oğlan okula geldi. Onu da çekim yapıyoruz. Akşama da yetiştireceğiz bugün. Biraz böyle telaşlı telaşlı hazırlığa başladık. Bir ara elimi kestim arkadaşlar. Şöyle istediğiniz kadar. Ben biraz karnıyarıkta sarımsağı bol severim. Gelişi güzel. Büyüklü küçüklü doğradım. Nasıl seviyorsanız. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun içine yarım su bardağı kadar su koyacağım. Biraz daha özleşmesi lazım. Şöyle soğanların falan iyice pişmesi lazım. Domates sosumuz susuz olduğu için, yoksa domates rendeleseydik, eğer ki sosunuz yoksa domates rendeleyin. Benim domatesin sosunda arkadaşlar kapya biber de var. İsterseniz bir tatlı kaşığı kadar da, eğer ki öyle değilse sosunuz, şey koyun. Biber salçası da koyabilirsiniz. Renginin güzelliğine bakın. Şimdi arkadaşlar şeye gelelim. Ee, sosumuza gelelim. Gel oğlum. Şimdi pirincimiz oldu. İyice kaynıyor arkadaşlar. Şöyle bayağı bir, ben bunu önceden ıslattım arkadaşlar sıcak suda. Öyle beklettim ki çünkü acele olsun diye, oğlan okuldan geldiği için anca yetişir diyerekten. Bir çay bardağı pirinci yıkadım bolca nişastası gidesiye kadar. Sonra bir su bardağından fazla suyuyla koydum. İçine tuz attım, böyle kaynıyor. Bakın bayağı pirincim oldu. Şimdi arkadaşlar bir yumurta sarısı. Gel oğlum. Bir yumurtanın sarısı, bir kaşık un, dört beş kaşıktan fazla yoğurt koyduk. Normal yoğurt, tava yoğurdu koydum. Bir de suyundan koydum. Bir de tuz attım çok az. Şimdi bir su bardağı kadar normal su koydum. Bir de limon sıktım. Yayla çorbasında yoğurdu fazla olur arkadaşlar. İsterseniz hiç pirinçsiz de yapabilirsiniz. İsterseniz böyle yapıp üstüne köfte kızartıp e, yuvarlak köfte de koyabilirsiniz. O da var benim tarifimde. O da güzel oluyor. İsterseniz tel şehriye atın. İsterseniz nohutun iç, nohut atın pirincinizin içine. Her şekilde olur. Ama yeter ki terbiyenizi güzelce çırpın. Çünkü kesilmesin. Bu kadar emek çekiyoruz. Bu kadar masraf oluyor. Şimdi bunun içindeki sudan da, sıcak sudan da alalım. İçine koyalım. Şöyle. Evet. Karıştırdıktan sonra altı açık bir şekilde şöyle Güzelce yapalım. Koyu gibi olursa da arkadaşlar su ekleriz. Sıcak su da olsun bir köşenizde. Hiç bırakmadan arkadaşlar, hiç bırakmadan karıştırın ki pirincini az seviyorsanız yarım çay bardağı da yapabilirsiniz. Çünkü bunda sadece yoğurt tadı gelmesin diye hemen pirincini biraz fazla koyayım, özlü olsun diyerekten. Şöyle güzelce karıştıralım çorbamızı. Ramazan dediğim gibi çorbasız olmuyor. Çorbayla bile doyuyoruz. Sonra arkasından da ana yemeği yiyoruz ya da sonra yiyoruz. Yavaş yavaş yiyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere kaynıyor. Ben bir tarafından da suyumu hazırlıyorum. Koyu gibi olacak olursa su takviyesi yapacağız. Bunu hiç bırakmıyoruz arkadaşlar. Tuz oranınızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunun tuzuna bakamayacağız artık. Ben göz kararı koydum. Yok, yaklaşık bunda bir tatlı kaşığı kadar tuz oldu totalde. Acık ona attık. Acık ona derken bir tatlı kaşığı olmuştur. Karnıyarım da kaynıyor. Şöyle arada sırada çevirin. Sarımsakları da pişsin. Şöyle ben biraz daha su takviye edeceğim. Bir su bardağı kadar. Sürekli karıştırın ki kesilmesin. Şöyle arkadaşlar özleşe özleşe artık altını kıstım, pişecek daha çünkü pirinçlerim pişik değil. Şöyle biraz da böyle özleşmesi lazım. Un kokusunu, yoğurt kokusunu alsın diyerekten. Şöyle kademe kademe yavaş yavaş artık karıştıra karıştıra ara ara da karıştırarak yapacağız. Şimdi gel annem. Sevdiğiniz kadar yeşillik. Nasıl yeşillik? Maydanoz ve nane koyuyorum karnıyarıma sadece. Bir avuçtan fazla maydanoz koyacağım. Kuru naneniz varsa kuru nane koyun ama benim yaş nanem var. Dediğim gibi bizim pazarlarda çok meşhur her şey yeşillik bol, hele çok güzeldi nane. O kadar taze ki o kadar taze arkadaşlar. Hemen gösteriyorum nanemi. Şöyle bakın, yemyeşil turna gibi deriz biz, turna gibi. Şöyle bir avuç dolusu nane. Nanesi az, maydanozu bol olacak. Seviyorsanız nanesini de bol koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Maydanozlarım da zaten efsane. iki buçuk liraya kadar, iki liraya kadar maydanozun bağısı düştü arkadaşlar. Nane daha düşmedi. beş lira nane. Ama ben bahçeme ekeceğim yani. Bahçem dediğim saksıma ekeceğim. Fesleğen buldum. Hemen ektim fesleğenleri. Yani reyhan dediğiniz ama bizim fesleğen diyoruz biz. Reyhan biraz daha kırmızı olanlar. Onlardan da ekeceğim tabi. Şöyle bir kase dolusu yeşillik doğradım. Nane ile sadece maydanoz. Şimdi onu da karnıyarımın içine boşaltıyorum.
Bir kadem de böyle kaynayacak arkadaşlar. Karnıyarığımızın işi oldu. Sonra da dolduracağız karnıyarıklarımızı, patlıcanlarımızı. Şöyle elimden geldiğince arkadaşlar size bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. İnşallah herkes memnundur. Artık herkesin yapış şekli de ayrıdır ama bir ürünün yapış kuralı vardır. Hani kuralına göre yaparsak lezzetli olur. Ama şey yaparsınız, hani ekleme çıkarma yapabilirsiniz. Mesela bazısı buna kimyon koyuyor. Ben koymuyorum. O ağız tadınıza göre değişir. E, taze naneniz yoktur, kuru nane koyun. Koymayın. Hani o artık siz, ama bizim Antalya'mızın böyle yeşilli bol olduğu için annelerden böyle öğrenmişiz, böyle gidiyoruz. Annem mesela arkadaşlar böyle karnıyarık yaparken eğer ki kıyması yoksa ne yapıyorduk? Bir gün onu da yapacaktım ama yazın yapacağım. Ee, sadece pirinç koyardı arkadaşlar. Kıyması olmazsa annem bakın çok lezzetli olur. Pirinçli karnıyarık çok lezzetli olur. İnşallah yazın patlıcanlar bolarsın, ucuzlasın. Bir gün onu da yapacağım ben size. Kıyma yerine annem şey koyardı. Pirinç. Şöyle arkadaşlar bakın. Özdeşe özdeşe artık bu çorba hayatta kesilmez. Mümkünatı yok. Hani sıcak soğuk oranını iyi ayarladıktan sonra, terbiyenizi, limonunuzu, tuzunuzu iyi çırptıktan sonra, sıcaklık derecesini ayarladıktan sonra çorbanın kesilmemesi mümkünatı yok. Hemen geldik yine. Patlıcanlara dediğim gibi ben hiç çizik atmıyorum. Bazıları şöyle bir çizik atar. Böyle bol bol ben kızartıyorum. Şöyle ar aralarını çatalla, bıçakla, neyle istiyorsanız kaşıkla benim yaptığım gibi açın arkadaşlar. Karnıyarık tencerem dedikleri tencerede yapacağım. Başka da bir tane daha tencerem vardı. O da dolu. Bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor. İş de bitmiyor, yemek de bitmiyor. Bugünlerde saksı işleriyle uğraşıyorum. Bir çiçekleri aktar gökler yapıyorum. Yani birbirine aktarıyor. <laughs> Aktar gökler yaptı diye. Biberiye ekeceğim arkadaşlar. Küçücük bir saksıma. Onun fidenlenecek. Şöyle güzelcek. Tam fidan zamanı. Şimdi arkadaşlar bunları güzelcik doğrayalım. Şimdi Yusuf Eren bu sosu çok sever. Patlıcan da çok yiyesi gelmez. Onun için ben bu sosunumu biraz fazla yaptım. Sadece onu ekmekle yaparız. Böyle sos yapıp arkadaşlar makarnanın üstüne dökebilirsiniz. Size alternatif sunuyorum hep. Şimdi arkadaşlar şu patlıcanı ben şuradan şuraya aktaracağım. Şöyle aralarını açalım. Hı. Fatoş'un işleri bitmez. Şöyle alternatif de bitmez. Daha büyük tencereniz varsa yaptıracağınız patlıcanlara göre kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi fırın açmak istemedim.
Benim aynı tarifim fırın tarifi de var. Şöyle dolduruyoruz. Şu patlıcanı da çaldım ben yukarıya doğru. Yani aldım. Hı. Şimdi güzel oldu bir sürü. Evet. Ara sıra konuş da duysun arkadaşlar. Evet. Güzel oldu arkadaşlarım. Yaptığım işi önce kendin yap ben. Kendime yine beş numara on yıldız mı? on numara beş yıldız verdim. <laughs> Hülya Kömür. Kulakların çınlasın. İzmir'den bir arkadaş benim takipçim. Bütün herkesi seviyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bütün Türkiye'me, dünyaya, yurt içi, yurt dışı herkese selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Evet. Şu da kaldı arkadaşlar. Bunu da Yusuf Eren Bey artık tırtıklasın. Şimdi tenceremizi aldık. Bir su bardağı kadar arkadaşlar, bir su bardağı kadar patlıcanların kenarlarına soslarını kaçırmadan şöyle bir su bardağı kadar suyumuzu koyduk. Altını yaktık. O da yanmaz. Şu arka tarafa alalım Yusuf Eren. Dur bir dakika, dur anneciğim. Dur, dur annem, dur. Şöyle kapağını kapattım arkadaşlar. Bir su bardağı yakın, dolu dolu olmasa bile koydum, altını açtım. Kaynayınca arkadaşlar kısacağım. Şimdi çorbam olmak üzere. Çorbamın tereyağısını koydum. Şimdi çarşı pazar benim çok karıştı arkadaşlar. Şöyle bir toplayayım. Benim bu ocağı yirmi dört saat silseniz silinecek. Nasıl bir ocaksa. Evet arkadaşlar, şöyle karıştırıyoruz. Bakın kıvamı güzel. Şöyle göz kararı yapacağınıza göre siz ayarlayın. Çeyrek pirinçten bile yapabilirsiniz. Bir kaşık pirinçten bile yaparsınız. Ne yaparsınız? Yine yumurtanın sarısı bir tane. Yarım limon koyarsınız. Tuzunu daha az atarsınız. Yoğurdunu da dört kaşık ya da üç kaşık koyup aynı kıvama getirinceye kadar tabi unu da az yapacaksınız. Unu da bir tatlı kaşığı koysanız yeter. Hani azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle geliyoruz. Evet, bir yemek kaşığı kadar tereyağı, bir tatlı kaşığı kadar nane koyduk arkadaşlar. Kuru nane. Çorbamızın sosunu yapıyoruz. İsterseniz buna pul biber de atabilirsiniz. Kırmızı biber de atabilirsiniz. Rengini nasıl seviyorsanız. Arkadaşlar bakın şunun güzelliğine.
Şöyle bakın ne kadar güzel oldu. Allah ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Herkesin evinde de yapmayı nasip etsin. Şunun güzelliğine bak. Ben yapmamam, ben edemem demeyin. Herkes her şeyi yapabilir. Onun için çok ayrıntılı anlatıyorum. Bazen diyorum ki bir yerde atladıysam, yapamazlarsa, ürünleri telef olursa diye çok üzülüyorum. Yani yabana giderse diyerekten biz telef deriz. Bugün de Antalya'da bir rüzgar var arkadaşlar. Vallahi başımıza ağrı çıktı. Esinti balkona bile açılmıyor yani. O kadar kötü. iki üç gün böyle olacakmış havalar. Ne yapalım, Allah'ın işi diyelim. Seri serinde oruçlarımızı tutuyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere sürekli kaynıyor. Yağım yandı arkadaşlar. Çorbam da oldu artık. Gördüğünüz üzere sürekli ben karıştırdığım için kaynamıyor. Çok güzel kaynadı. Şöyle hiç kesmeden, yapmadan görüyorsunuz. Bu kadar güzel oldu. Şöyle yağsını cızlattık. Evet. on numara beş yıldız yayla çorbam oldu. Karnıyarığımın altını da kıstım arkadaşlar. Kaynıyor. on dakikaya buradayız. Evet arkadaşlar, karnıyarığım oldu. Altını kapattım ama çelikte olduğu için kaynıyor. Yayla çorbam on numara beş yıldız oldu. Şunun güzelliğine bakın. İstediğinizi ekleye çıkarabilirsiniz. Yani nohut ekleyebilirsiniz. Sade yapabilirsiniz. Tel şehriyeli yapabilirsiniz. Köfteli yapabilirsiniz. Hepsi olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abonelerim ücretsizdir. Abone olmayı lütfen unutmayın. Benim yeni bir seyircim yani beş altı aydır beni takip ediyormuş herhalde. Daha yeni abone oldum da çok teşekkür ettim. Abone olmayanlar lütfen abone olsun. Lütfen seyredin. Beğeni yapın. Yorum yazın. Fatoş'a destek, tam destek. Allah'ım herkesin evinde bu Ramazan ayında mutluluk, huzur, sağlık, bolluk, bereketlik nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.